Bir hisse düşünün. Bu hisse son 8 ayda 6 katı yapmış.
Ben bu hisseyi maalesef ki Alp'in onayı olmadan sattım. Selam herkese.
Herkese selam. Ben Alpin.
Ben Şefik.
Biz temettü yolculuğu yapıyoruz. Özgürlüğümüzü temettü ile kazanmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Ben hep aynı girişi yapacağım.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Bir önceki videomuza gelen destekler yine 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 bizi çok mutlu etti.
Aynen. Çok teşekkür ederiz her şey için. Tüm destekleriniz, tüm yorumlarınız için.
Aynen öyle. Bu videomuzda da size borsaya yeni başladığımızda yaptığımız hatalardan bahsedeceğiz. Çünkü neden? Biz bu hataları yaptık. Sizlerin yapmasını istemeyiz. Tabii ki herkes kendi yolunu seçer. Farklı yolda ilerlemek isteyenler de vardır, değil mi Şefik Bey?
Kesinlikle, kesinlikle. Biz şöyle yapıyoruz. Şu an hisseleri topluyoruz, sadece satmadan topluyoruz. Yanlış yaptığımız dönemlerde de
<laughs> Evet.
hisseleri satıyorduk. Zannediyorduk ki hisse ederine kavuşmuş. İşte %10 yapmış, %20 yapmış, biz bunu satalım. Halbuki önümüzde daha uzunca yıllar var.
Şöyle diyorduk. Misal, kim bize 1000 lira veriyor? Bu hisse 1000 lira kar yapmış, satalım. Sonra satıyoruz. Başımıza neler geliyor? Bir örnekle <laughs> başlayalım.
Anlatacağız.
<laughs> O zaman ilk hissemiz,
Benim de tuttuğum kulüp, tuttuğum camia Trabzonspor Sportif AŞ.
evet, ilk hissemiz Trabzonspor'du. Borsa ile ilgili hiçbir şey bilmeden.
Sadece babamın tavsiyesi üzerine girdim. Herkes borsaya bir tavsiye üzerine girerdi. Biz de öyle girdik borsaya. Yıl 2021 galiba Trabzonspor'un şampiyon olduğu yıl. Zaten Trabzonspor şampiyon olmuştu gibi bir şeydi. Ocak ayıydı. Ve ilk borsaya adımımızı o zaman attık.
Evet.
Nasıl attık? Ben kısaca bahsediyorum hemen Trabzonspor'dan.
Lütfen. Lütfen.
Trabzonspor hissesi o zamanlar 5 lira 6 lira olması lazım. Babam evde şu şekilde dolaşıyordu. Çift taneler, çift taneler, çift taneler, çift taneler, 10, 10, 10, 10, 10, her yerde 10 yazıyor. Evde bu şekilde dolaşınca ben dedim ki bu çift taneler nedir? Bir araştırdım. Trabzonspor hissesi 5 lira olması da lazım dediğim gibi. Şimdi 10 lira olması için iki katı olması lazım. Dedim güzel para, hani biraz para atalım, 10 bin lira atalım, 20 bin lira atalım.
Çok kolay çünkü.
Kolay. Hemen babam çünkü çift tane ilk defa böyle bir şey görmüşüm.
Aşırı kolay.
10 bin lira atsam 20 bin lira alacağım. 20 bin lira atsam 40 bin lira. Güzel bir para. Sonra ilk başta 20 bin lirayla başladık bu işe. 20 bin lira attık. Bu değer kaybetti. 15 bine düştü. 14 bin, 13 bin. Her gün değer kaybediyoruz. Her gün kan kaybediyoruz. İlk hatamız bu şekildeydi. Trabzonspor bir kulüp hissesi almak, kulüpleri kötülemek amacıyla söylemiyorum ama bana göre, bize göre değil.
Kesinlikle.
İlk hatamız buydu. Trabzonspor çift taneler.
Aslında ilk hatamız şimdi birazcık daha genelleme yapmak gerekirse kulaktan dolma bilgilerle hisse almak.
Dikkat et.
Araştırmadan, etmeden sadece aslında minik bir taraftarlık, minik bir holiganlık yaparak sadece bu yüzden hisse aldık.
Çift taneler.
Evet, <laughs> ilk <laughs> hata olarak bahsetmemiz gerekirse ilk bundan bahsedebiliriz.
<laughs> Çift tane. Yani
Kulaktan dolma bilgilerle yatırım yapmak.
ikinci hatamızı söylüyorum. Masar olması lazım. Masar Zorlu Holding. Şöyle gelsin fotoğrafı. Masar Zorlu Holding'i almaya başladık.
Çok ağladım. Çok ağladım arkadaşlar.
Aynen. İlk gözyaşlarını bu hissede dökmüş olabilirsin.
<laughs> Dökmüş olabilirim.
Çünkü Trabzonspor'da 20 bin lirayla başladık. Bu Masar'a yaklaşık 80 bin 90 bin liraya kadar bir bütçeyle girdik.
Ama nasıl oldu? Şimdi bakın her şey şeffaf burada. Şefik Bey. Şeffaf.
Şeffafız.
<laughs> Şimdi biz Masar'a yatırım yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Parça parça. %30 düşüyor. Şefik düştü. Acil alım yapmamız lazım. <laughs> Çekiyor 20.000 kredi.
Şimdi bunu
Hayda.
Şimdi böyle biz bu videoları doğaçlama çekiyoruz bu arada.
<laughs> Harbiden.
Hani ne düşündüğümüzü, ne söylediğimizi bilmiyoruz. Ben de şu an eskileri yad ediyorum. Doğru olabilir. Yapmışımdır.
Ve şimdi madem böyle bir risk aldık, şu anki aklımızda ne yaparız? Satmayız.
Satmayız tamam ama Masar'da almazdım yani sonuçta. Şu anki aklımda Masar'ı almazdım.
Yani.
Bu da bir hata. Şimdi o 80 bin sürekli değer kaybetti, değer kaybetti, değer kaybetti. 50 bine kadar düştü belki de, hatırlamıyorum. Tekrardan 80 bine çıktı mı? Çıktı.
Ve şimdi 80 bin diyoruz ama arkadaşlar yıl muhtemelen 2021.
Aynen. Ya rakam veriyorum.
80 bin derken bizim yatırımımızdan bahsediyoruz.
Aynen. Şimdi tekrardan maliyete geldi bu. Maliyete gelince bir hata daha yaptık. Üst üste hatalar.
Kaç bin artıdaydık? Kaç bin artıdaydık maliyette?
Ya yaklaşık 10 ay bekledik. 1000-2000 lira artıya geçtik.
Evet.
Dedik ki biz buradan çıkalım. Neden çıkalım? Çünkü tüm paramız bir hissedeydi.
Orada biraz benim de hatam vardı.
Çıktık.
Çok duygusal davrandım ve eksideyken halbuki satmamışsın kardeşim. Ekside senin paran eksilmemiş ki, satmadın.
Aynen. O zamanlar dediğimiz gibi bilmiyorduk. Ve bunu maliyete gelince biz sattık.
Neden sattık? Çünkü korktuk.
Korktuk. Korkudan sattık.
10 ay beklemişiz.
Panikle satış yaptık.
10 ay sonra maliyete gelmişiz. Ve bir dediğin gibi panik satışı yaptık.
Ya burada da beton dökmezsin be.
Yaptıktan sonra 3 gün mü? 3 gün de değil. Kaç gün sonra?
Yaklaşık bir hafta bu hisse 3-4 defa tavan oldu. Yaklaşık 4 tavanlık %40'lık bir yükselişi kaçırdık. Panik satışı yaptığımız için bu da bir hataydı.
Yani bir hafta bekleseydik gerçekten güzel karla, hatta belki de çıkmazdık bile hisseden ama bence çıkardık. Yani burada ikinci hatamız ne oluyor? Risk satışı yapmayın. <laughs> Yani gerçekten korkmayın.
Aynen, korku satışı.
Borsa evet bir risk ama o riski alabilecekseniz girin. Mesela al sat yapanlar var. Saygı duyuyorum. Grafik, inanılmaz grafik okuyan ama Ben o yönde değilim pek.
Ben de alsat bugün kazandırır, yarın kazandırmaz düşüncesindeyim. Şimdi üçüncü hata, fazla da şey yapmak istemiyorum. Üçüncü hatamız da şuydu. Bu Masar'dan sonra biz çok hisse eklemeye başladık. 20-30 tane hisse ekliyorduk. Zamanda traderlara büründük bir anda. Ve hiçbir bilgimiz de yok.
Nasıl, niye böyle bir şey yaptıysak hatta. Evet.
Sadece alıyoruz, satıyoruz. Alıyoruz, 100 lira satıyoruz. Kar satıyoruz.
100-200 lira kar ya, çok bir şey de değil.
Aynen, çorba parası diyoruz, satıyoruz.
Heh.
Bu bize göre şu an bir hata.
Kesinlikle. Ya bir de hisse sayısı o kadar fazlaydı ki takip zaten edemiyorsun.
Takip edemiyorsun.
Yani bankayı bir açıyorsun, yatırım bölümünü böyle.
Aynen.
Kaydır kaydır kaydır.
<laughs> Bu da bir hataydı.
<laughs>
Üçüncü hatamız çok hisse senedi almaktı.
Bu arada bu hani bize göre bir hata. Tabii ki takip eden 24 saatini sadece borsaya enfekte edebilen insanlar için yapılabilir.
Aynen.
Ama biz hem çalışıyoruz hem kendi hayatımız var.
Aynen. Ha, yap.
Üstelik bunları yaparken biz bir işte değil, 2 hatta 3 işte çalışıyoruz.
Aynen. Aynen. Sosyal medya işi yapıyorduk biz hani.
Evet, 2 tane sosyal medya işimiz vardı. Bir normal işimiz vardı. Yani benim okulum vardı. Ayrıca hala var. <laughs>
Evet, sonraki hatamız hangi hissede diye düşünüyorum. Martı Tag'a geleyim mi artık? Martı Tag'a gelmem gerek.
Tamam, burada ben susuyorum.
Evet, Martı'ya geldim. Şu an Martı'ya geldim, biliyorum.
Martı'ya geldi arkadaşlar. <laughs>
Takviye geldik Martı'ya diye. Martı Tak halka arz oldu. Halka arz görüntülerini siz de bilirsiniz ki Oğuz Alper Bey yaptı. Çok da kişilik olarak beğeniyorum kendisini. Çok savaşıyor bu konu için. Ama benim umurumda değil.
Yani
<laughs> Tamam.
bir Türk markası Amerikan borsasına giriş yapmış.
Aynen öyle.
Güzel de bir giriş yapmış. 14 dolardan başlamış çat.
Aynen. Bir anda ben hisseyi şeyde yakaladım. 2 dolarken yakaladım. Dedim 14 dolardan 2 dolara düşmüş. Daha dün açıldı bu. Hemen alayım. Bak araştırmadan hemen alayım. Bu bir hata. Kaçıyor mu? Kaçmıyor.
Zaten bir süre biz hatalarımızı sürekli tekrarladık.
Bekle.
Risk satışını bir kere yapmadık.
Aynen. Şu an anlatacağız zaten.
Sadece ilkini söyledik yani.
Aynen.
Evet.
Sonra 2 dolardan almaya başladık. Bu 1 dolara düştü. 1 dolardan da aldık. 50 sente düştü. 50 sentten de aldık. Hatta bir önceki videodan bundan bahsettim. Alp'in gözyaşları burada da vardı. Her zaman olduğu gibi.
Ama ya.
Şimdi gözyaşlarını ne yapıyoruz? Şey yapamıyoruz.
Doğru.
Engel olamıyoruz. Şimdi 50 centten almaya başladık. İşte devam ediyoruz. Böyle sürekli alıyoruz, sürekli alıyoruz. Sanki kaçıyormuş gibi. En son bir haber okudum. ABD borsasında 1 doların altında işlem gören hisse senetleri kaldırılacak diye.
Ama ne kadar süre? Hani bir süre.
Ha, böyle bir sene boyunca mı artık 6 ay boyunca mı 1 doların altında kaldıysa hisse senetleri kaldırılıyormuş galiba. Evet. Tam araştırmadan öyle bir bilgi gördüm. Twitter'da işte haber sitelerinde bunu Alpin'le paylaştım, paylaşmaz olaydım. Martı'da da tam 2375 adet hisse senedi vardı. 2375'i hiçbir zaman hayatımın hiçbir köşesini unutmayacağım.
Şefik Bey o dönem diyor ki ya Martı ne yapacak ki? Martı'nın ne yeniliği var ki?
Allah'ım ne yapacağız gerçekten, çok mu kötü bir şirket acaba, ne yapsak, satsak mı? Mesela bu konuda seni şey yapabilirim. Evet, ben de çok hata yaptım. Ağladım. Duygusallık kattım yatırıma. Katmamam gerekiyordu. Ama o dönemde senin bana öyle bir etkin oldu. <laughs> Hayda.
Martı'nın şu şekilde, Martı'nın geleceği ne ki dedim.
Evet.
Hani bir yapay zeka şirketiyle çalışacağını bilmiyordum. Veya Martı Tak o zaman bu kadar meşhur da değildi. Sadece Martı scooterları vardı daha fazla. Hani Tak, şu an Tak'tan da yeni yeni başladı ama bu kadar değildi demek istediğim.
Tak yeni yeni başlamıştı ama.
Kafam dağılıyor. Martı'yı anlatamıyorum.
Özür dilerim.
Oğuz Alper'i anlatamıyorum.
Özür dilerim. <laughs> Tamam, evet.
Sıkıntılarımı anlatamıyorum.
<laughs>
İnsanlar beni bekliyor.
Tamam, evet. Martı dönemimize devam edelim.
Evet, Martı'da işte maliyete gelsin de satalım, kurtulalım, bitsin gitsin derken maliyetimiz 1 doların altındaydı. Hafif 90 sent miydi, öyle bir şeydi.
Yok, 1.5 falan var.
Yok, 90 sent falan da aynen.
Öyle mi? Tamam.
Karıştırmayalım buraları fazla. 2375 adet var demiştim.
Tamam.
Şimdi 90 sent falan da maliyetimiz, 96 sent de olabilir. Tam bilmiyorum. O civarlar. Bir gün halı saha maçına gittim. Halı saha maçı biliyorsunuz ki 1 saat. Girdim, çıktım. O zamanlar da dediğim gibi hani hisse silinecek mi korkusu var. Son günlerimiz belki de. <laughs> Girdim, çıktım, baktım 1 doların üstüne atmış.
<laughs> Evet.
1.14, 1.20 dolar arasında bir şey. Halı sahadan çıktım, bastım tuşa, sattım.
Sattıktan sonra. Heh.
Dedim oh, içim rahatladı.
Rahatladım. Bir rahatladı böyle o. <laughs>
İçim rahatladı ama burada da bir hata var. Sanki bir daha 1 doların üstüne çıkmayacak. 2 doların üstüne çıkmayacak.
Ya bu hisse 2'den 14'ten düşmüş ya.
Yani 14'ten düşmüş. Ama dediğimiz gibi hani panik satışları insanı gerçekten hani borcum var, borçtan dolayı. Onun için kredili yatırıma kesinlikle karşı.
Şu da bir hata. Tamam, zaten hisseyi araştıralım. Yeniliklerine bakalım edelim. Ama internette çok fazla bizi o hisseden çıkarmaya çalışan Telegram grupları işte çok fazla.
Var var. Daha geçen hafta mesela, geçen hafta da vardı bu Midas batacak, işte kaçacak, bunlar hep dolaşıyor.
Heh.
Midas batsa ne olacak? Hisse senetleri zaten MKK'da güvence altında. Niye insanları paniğe sürüklüyorsunuz? Ben anlamıyorum ki hani.
Neden? Tahtacı. Ah o tahtacı yok.
Hay tahtacı bu değil yapan. Hani bu farklı duygu, insanları duygu sömürüsü yaptırıp ya bir şeyleri sattırmaya çalışıyor.
Hayır, Midas değil.
Midas'la senin aranda ne problem var? Mesela gibi gibi Martı ile alakalı ne problemin var?
Evet.
Sonra biz sattık. Martı yapay zeka ile anlaştı. İşte yok Elon Musk'ın avukatı mı geldi Martı'ya sponsor oldu. Bir şeyler ücret ödenmeye başladı. Şu an Martı hissesi 3,5 doların üzerinde, 3.60 doların üstünde.
Biz bir doların
Ve satmasak şurada yazsın koskocaman. Hatta şurada 200.000 TL.
Kaybettik. Hani kaybettik derken kazancımızdan kaybettik.
Evet.
Hani sonuçta
Sıfır çıktık ama kazanabilirdik onu.
200 bin lira kazanabilirdik daha doğru anlamıyla.
Yorumlar.
Yorumlarda da atıyorsunuz hani bir kanala benzemiş oldu falan böyle yorumlar var. Zaten biz söylüyoruz hani onlardan aldık.
Umarız benzeyebiliriz yani.
Aynen geleceğimiz benzesin inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Hayır, şöyle bir durum var yani şimdi biz kendi deneyimimizi anlatıyoruz, kendi fikirlerimizi anlatıyoruz. Onlar da aynı şekilde. Onlar bizim abimiz, ablalarımız. Biz kesinlikle en başından beri takip ediyoruz onları.
Ama onlar bir de şey başarmış. Hani onlar işi bitirmiş.
Evet, biz de öyle olmak istediğimiz için aynı yolları belki de yürüyerek
Biz onların çekmediği serüvenleri çekiyoruz aslında. Hani onlar
bir tık. Onlar da aynı şeyleri yaşamıştır eminiz.
daha zorunu da yaşamışlar. Neler gördüler hani sonuçta depremler var, koronavirüsünü gördüler falan vesaire.
Evet.
Evet arkadaşlar bu şekilde yatırımda yaptığımız hatalar olacak mı illaki? Yine olacaktır.
Başka yok mu? Başka hata yapmadık mı?
Hani şöyle bir şey daha var. Hani bu hatamı bilmiyorum. Şimdi ben bir gün çalışıyorum yine. Makarnacıda çalışıyorum meşhur. <laughs> Burada ne güzel soktu ya.
<laughs> Kebap koktu. Şimdi kebap yap.
Kebap kokuyor.
Acıktın mı sen? Ha?
Şimdi İş Bankası diye bir hisse var. İş Bankası A ya da B fark etmiyor. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. 50 bin lira. Bende de o zaman 200 bin lira var. Şimdi bu İş Bankası'ndan 4 adet işlem yapsam 200 bin lira ediyor ya.
Evet.
Bu 200 bin liralık işlemi ben almadım.
Yani şöyle 4 lot alacağım.
Dedim ki 4 lot alacaksın.
200 bin liram var 4, ama bir şey diyeceğim.
Ne yapacaksın 4 lot? 4 lotu nereye şey yapacağım dedim.
<laughs> Oraya sakın kesme.
Hani tamam açık konuşma gerekirse 4 lotu ben ne yapacağım dedim.
Lütfen. Ve ben o kadar korkardım ki benim bilgim yok bunlardan.
Bir hafta bak arkadaşlar bu hisse senedinin tam hatırladığım kadarıyla söylüyorum tam 3-4 sene yattı. Aynı düzey 50 binde. Bak düşünün 50 binde sürekli gidiyor. 50 bin 3-4 sene 50 bin çizgisini hiç bozmuyor.
3-4 sene.
İşte 47 bin 52 bin 48 bin 53 bin gibi düşünebilirsiniz. Ben almadım. Bir gün iki gün sonra bu tavan tavan serisine başladı. Ta ki 500 bine kadar. Yani 500 bin çarpı 4. Şuraya matematik işlemleri gelsin.
500 bin çarpı 4 2 milyon.
Ne yapıyor? 2 milyon TL.
Ya 2 milyon liralık bir kayıp. Bu 2 milyon lira ne? Kazanabilirdik. Ya kesin ben de korkardım. 50 bin liraya 4 lot alınır mı?
50 bin liraya 4 lot alınmaz. Böyle de zengin olunmaz. Risk alırsan zengin olursun.
Kesinlikle. Bizim amacımız zengin olmak değil. Bunu da unutmayalım.
Finansal özgürlük bizim amacımız. Umarım siz doğruları yaparsınız. Umarım siz daha güzellerini seçersiniz. Fırsatlar çünkü her zaman dediğimiz gibi bitmiyor. Fırsatlar her zaman var. Aynı bizim konu içeriği gibi bitmez.
Bu arada sizin yaptığınız hataları da merak ediyoruz. Şimdi biz kendi yaptığımız hataları anlattık ama bunlar bizce hatalardı dediğimiz gibi. Yani herkes kendi yolunu seçmekte özgür. Sizin yaptığınız hataları da okuyarak biz de bir tık fikir almak isteriz. Eğer hata yapıyorsanız, yapmıyorsanız ne mutlu zaten.
Aynen. Umarım hata yapmıyorsunuzdur.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz yorumlar için, işte beğenileriniz için, özellikle abone sayısı şu an kaç bilmiyorum, 335 mi?
Çok sağ olun.
Hatta bakıyorum bir saniye. Ben abone sayısından mutlu olan bir insanım. Lütfen abone olun.
Çok mutluyuz. Bizim gibi kişilerden kastımız bu yolda yürüyen çok fazla insan varmış.
336 abonemiz var.
Çok sağ olun cidden.
Ama daha 2 hafta önceye kadar 3-5 abone vardı. Yeni bir kanalız, yeni bir oluşum içerisindeyiz.
Çok mutluyuz.
Bakalım hayırlısı.
Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, yatırımla kalın, iyi şeyler yapın.
Doğru eşinizi seçin.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.